yirmiye bir kazanamazsınız beyler.
O da doğru. O da doğru.
Delegasyon lüzumu yok.
O, o zaman e, ben dediğim gibi şimdi bütün orduları kendi sınırıma çekeyim.
Kaçacaksın.
Şey yapıyorum kanka. Amerika'yı savaştan integrate edip atayım. Savaşa geç. Ben bir direnmeyi deneyeyim. Yani Sovyet'in direnme şansı var da benim direnme şansım olduğunu zannetmiyorum ya.
Kuvvetim de yok bu arada ya.
Sovyet'in var bence kanka.
Yeni kanka imkansız gibi bir şey.
Hiç save'im yoktu yani.
Demişsin.
Save'im olsa bir denerdim de hiç save'im yok.
Ne dersin tek başına?
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ee,
Bak şöyle yap mesela Elay almama challenge yap. Tamam. Elay'sız tüm Avrupa'yı tutmaya çalış. Alman daha iyi.
ya e,
Benim Elay'ım yok.
şey yapacaksak bu arada hani sıfırdan oynayacaksam ve Sovyet'i alacaksam ben direkt Poland'a dalarım. Polanda'nın ardından Alman'a dalar, bitiririm savaşı yapılmadan.
İşte bak çok güzel tatlı bir şey söylüyorsun. Sen bana Polonya'da daldırtmadın. Ben gelişeceğim diye.
Yok canım daha neler ya. Yaptım değil mi bunu?
Evet. Ben savaşı bu kadar uzatmaz. Ben Almanya'yı başta yok ederdim de.
Şimdi e, savaş kazanma kodu neydi chat? Savaşı kazanalım, hazırlığımızı yapalım.
Win Wars değil mi?
Ha?
Win Wars değil miydi?
O E U dört B.
Hey. Bakayım internet.
Winwars mı yazıyoruz? Winwars değil kanka. Aa, Çepni mi geldi? Selamlar, selamlar. Hoş geldin, teşekkür ederim. Hemen şöyle bir V I P'lik verelim. Hoş geldin, keyifli seyirler diliyorum. Sen bana onun kodunu falan söyle.
Ben bakıyorum kanka şu an internet. Ama internette öyle bir şey kanka herhalde
Var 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 var. Savaş kazanma kodu olması lazım. Teşekkür ederim. Hem iyi yayınlar dileyin hem de kolay gelsin dileğin için. Sağ olasın.
White Peace imzalarsa
Nasıl yapılıyor?
White Peace yazıyorsun sadece.
White Peace mi?
White Peace de ülke takım. White Peace Amerika ile sadece imzala. De Japon'la imzala bitir
Amerika'nın kodu ne ki?
U S A.
U S A. Alt tire mi?
Aha.
Boşluk mu?
Yok. Önce White Peace sonra U S A.
Uh, Failed White Peace Country Mantry bilmem ne bir şeyler dedi. Peki e, Allow Diplo'dan şey yapsam, Peace'e gel desem,
Evet olur.
yo reddediyor.
Nasıl ya? Integrate et direkt. Annex yap.
Annex U S.
Meksika yok yok, Meksika'ya annex ettir. Farklı devletler annex ettir. Savaş bitsin.
Ha bir saniye, ben Annex U S A yazdım bile.
Ay, o sıkıntı olabilir.
Rica ederim, rica ederim. Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldin yayına. Şey şu an e, bitmiş bir serinin üzerinden varsayımlarda bulunuyoruz da. Ben arkadaşımı arkaladım. Arkadaşımı arkaladıktan sonra da e, onun üzerine gidip e, bütün ülkeleri yirmiye bir V S atacak şekilde ona saldırttım. Yani şu anda şey yapıyorum. Acaba saldıran taraf ben olsaydım ne olurdu şeklinde. Aa, bu arada bana Yunan'ı falan vermiyorlar ha. Ben senin Bakü'nün oraları falan alabilirsem şükredeceğim şu an.
Zor kanka, vermeyebilirler. Sana toprak verdiklerine şükretmen lazım. Analiz. Kesinlikle analiz. Çok kötü arkaladı. Ne beni gelişmeme fırsat verdi. Hani Polonya'yı Almanya'ya dövmeme izin verdi.
Kim?
Bana bir anda ortada bıraktı beni.
Kim lan?
Şey.
Ne, ben ne yaptım?
Beni sattın.
Yalan konuşma.
Beni çok güzel sattın hem de. Ya vallahi böyle böyle ihanet görülmedi. Yani bana şey yaptı. <laughs> Dedi ki saldırma ona buna. Sonra dedi ortada bıraktı beni. Savaş açtı. Win Wars olmuyor denedik de. Basit mantık.
Win Wars yemedi ya. Şimdi sen diyorsun ki ben tekrardan aç senaryoyu. Ben Alman'a geçeyim. Bütün adamları sana tu kış kış yaptırayım. Kaç tur dayanacaksın?
Bir tur bile dayanamaz.
Bir yıl bile dayanamam mı diyorsun?
Yok. Bir tur hani ilk ataklarında devrilirsin. Tutamazsın sen.
Zannetmiyorum, bence tutarım.
Dene.
O kadar da değil, o kadar da. Sen de bizi bahçede gördün, bahçıvan zannettin ha. Şuradan daha fazla <laughs> ilerlemeyelim de chat. Ben korkuyorum abi, hiç uğraşmayacağım, dan deyip çıkacağım buradan ya. Normalde biraz daha toprak almaya uğraşırdım da. Bir şey diyeceğim, ben kaynakları nereden alacağım? Peki Amerika bende mi? Amerika bende kalıyor. Onu ne yapacağız? Tamam. Ee, Meksika'nın kodu ne? Mex mi? Tag Mex. Annex. E beni annexlemesi gerekecek Meksika'nın.
Oo, o yapmayacaksın o zaman.
Evet, evet, evet. O zaman o Amerika toprağını yok gibi sayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Amerika tarafı çöktü diye benim ana karamı da çökmüş sayar mı peki? U S A'yı içinden çıkart. Ha, o da olabilir. O da olabilir. Şey yapabiliriz. Amerika'ya Release Nation Puppet deriz. Amerika'yı puppet olarak atarım abi. Olur biter. O orada dursun. Ama hala Japon savaşı devam ediyor. Japon'u nasıl durduracağım?
Ay, Annex J P N mi? Değil. Dur, Çin'e Japon'u yutturayım abi. Bana bir kod lazım ya.
Ne kodun lazım? Söylemem buluyor.
Çin'in debug'u ne? Çin'in içine girme.
Ee, baksana şey açıp. Debug modu.
Nerede yazıyor? Açtım, debug açık da. Çiğ mi? Abi çiğ ne kurban olayım ya. Ç H N Çin'dir ya. Annex yap. Tamam. Tekrardan Türkiye'ye dön. Savaşlar bitmiyor sana. Savaşlar bitmiyor. Bitse.
Dünyayı nasıl karıştırdın? Ortalığı var ya bitirdi bitirdi.
Abi nasyonalist İspanya ne alaka karşıda? O kim ya? Ha, Çin savaşı bitirdi, biz kaldık. Nasyonalist İspanya. King China, Megikuku. Nasyonalist İspanya savaş başı diyor. Nerede ki bu nasyonalist İspanya?
Bozuk ya.
Öyle bir devlet mi var? Varmış. Yo, bu Çin. Onun burası nasıl Çin?
İntek, kodunu yaz, integrate et.
Kanka bir saniye. Nasyonalist İspanya nerede yaşıyor abi? Abi burası Çin ne alaka? Kodu ne?
Annex D sıfır bir diyorlar ama chatten birisi.
Abi Filipinlerin yanında İrlanda'da bize savaş açtı.
Bu nasıl ya?
Abi Filipinlerle İrlanda birlik olup niye bize dalıyor abi?
Kanka ülke dünyanın içinden geçmişsin, ortalık çok karıştı.
Ortalık fena karıştı hakikaten ya.
Ha, şu an adamın ordusu falan da yok, division'ı falan da yok ama içeride yaşıyor. Nasıl yaşıyor ben de anlamadım.
Hepsinin Division sıfır. Bir Filipinler'de Division var.
No Faction'da da almışlar bir de sana.
Aynen aynen, no faction falan.
Tuhaf.
Ben anlamadım ya. Gerçekten anlamadım. Oho, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bana bir de e, Afrika'dan falan dalınacak. Ben öldüm abi, ben tutamam ki.
İşte anla. İç cephede tutamazsın kanka. Ya kanka şöyle yirmiye bir kimseyi tutamaz.
Ama deneyeceğim.
Dene dene. Dene daha güzel acı çekersin.
Deneyeceğim ulan.
<laughs> Şu an çayımı aldım, izliyorum, bekliyorum.
Faction'dan çıkacağım. Bir orduyu Kafkaslara çekeceğim. Bir orduyu aşağı çekeceğim. İki orduyla da batıyı tutmaya çalışacağım. Bence net yok olurum da.
Allah sabrını verir kanka.
Eyvallah eyvallah.
Yaşa benim yaşadığım az önce.
Bu arada her yerden kafama bombardıman falan filan inecek değil mi?
Valla ben en son şeyi gördüm. Çin tarafında kanka, ondan sonra saldım orduyu. Daha tutardım da. Çin tarafında otuz ayrı milletin bana vurduğunu gördüm. Agam ben bunları tutamam.
Bitti lan savaş. Bitmedi. Filipinler var. Peki İrlanda çökmüş gözükmesine rağmen niye hala savaş bitmiyor?
Demiyorum.
Sapık olabilirler mi? Bence sapıklar. Sen ne düşünüyorsun?
Ben hoi dördü sildim, artık düşünmek istemiyorum. Bu. Bir tane oyun var.
Sildin mi? E hani sen de alacaktın bana?
Yok yok. Ben böyle izlemek daha zevkli. Ben tam ekrandan şu an. Çayımı aldım izliyorum kanka. Başarılar.
Eyvallah. Bak bence şöyle bir backline çizersek buraya. Ben hiçbir türlü tutamayacağım değil mi Yasin?
Kanka inşallah fazla şova kalkmazlar. Onu diliyorum sadece.
Bak bir yirmi dörtlük buraya atarız. Şu aptal savaşlar bir bitse. Filipinler ne alaka? Ben onu anlamıyorum ki.
Git bir anekte. Bitir savaş.
Kodu ne ki?
Bak T'den. Debug modu aç bak.
Ta, e, Annex P.
Anex'te ya.
Tamam, annexledim.
Diğerlerinden anex'te. Savaşta kim varsa anex'te kanka tek tek. Niye uğraşıyor?
New Mongolian Empire.
Bitmesin savaş. Onları da Alper'le.
Bitti şükür.
Şeyle.
Tamam bitti. Bitti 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 bitti.
Tamam.
Tamam dayı, şimdi bu senaryo ne senaryosu abi? Bu senaryo şöyle bir senaryo. Bu senaryoda ee, biz hani Alman bizi kullandı değil mi? Alman bizi kullandı. beş kuruş vermedi. Şimdi de bizi indirmek istiyor aşağı. Ne kadar direnebiliriz senaryosu.
Direkt Justify War Goal bekleme. Sa- direkt otomatik savaş hazır oldu o zaman. Onda kodunu atayım mı sana?
Onu şey yaparım ya. Faction'dan falan çıkacağım.
Atayım kodunu.
Şimdi chat, ben diyorum ki bence Kafkas Dağları'na kadar delirleyelim. De delirleyelim he.
Deliliğe vur kendini kanka. Kaç oradan. Çok kötü dövecekler seni.
Bana da öyle geliyor ya. İndir şunu da ya. Kervan yolda düzülür. Onu mu bekleyeceğiz? İndir şunu da. Üf, generale bak. Ver bunu. Gel buraya.
E Samet Efendi. E E
<laughs> Eee.
E Sonra daha sonra nasıl, nasıl yapıyoruz abi? Daha sonra nasıl yapıyoruz?
iki çeksen yeter. iki yirmi dört çeksen yeter herhalde ya. Tutamazlar burayı fazla. Gelmezler büyük sanmıyorum oradan.
Bilmiyorum.
Gerçi çok kalabalıklar, her yerden gelebilirler. Başarılar diliyorum kanka sana.
Allah razı olsun.
Ay. Yemin ediyorum şu an slime videosu izliyor gibi hissediyorum ya. Rahatlatıcı video.
Ha, rahatlatıcı video.
<laughs> Ne oluyormuş lan? Lan? Dur, dur daha flame yapacağım sana.
Dön dön köyüne, dön köyüne.
<laughs>
Daha bana dön köyüne şeyleri bekliyor değil mi? üç x dön köyüne.
Evet. Daha kanka hani şeyde yenilirsin ya tavlada koltuk altına verirler şeyi, tavla setini.
Hı hı.
Daha o şekilde olacak, bekle. Ama seni bir dövsün.
Daha koltuk altıma da vereceksin. Anladım. Sen beni hafife alıyorsun kanka.
Kanka dua ediyorum adam paraşütçü atmasın kafana. Hızlı biter oyun.
Atar değil mi lan bu arada?
Tabii canım.
Dur abi, her yeri defansla, her yeri, her yeri garnizonla. Yaradana sığınıp doğrulacağız.
Evet.
Yaradana sığınıp.
İnşallah hızlı bitmez. <laughs>
Yok be.
Hani sen Almanya serisinde oluyor kanka. Dört bir tarafa bir anda savaş açtı. Ortada kaldım. Ben de o ya durum yaşadım. Sen de şu anda onu yaşayacaksın.
Kardeşim kime adam var becerebilir. Savaş ağır gelmez. Üstesinden gelir. Kime adam var beceremez.
Tıpkı Alman savaşında oldu. Evet dinliyoruz.
Alır, fark etmez. Hiç fark etmez anne. Canın nasıl isterse. Şimdi bir saniye lan benim e, o benim buradaki yirmi dörtlük reislere ne oldu?
Hepsini bir, bir orduya verdim. yetmiş yetmiş iki K oldu.
Ee, şok oldum ben abi. Peki e, bunun sadece buradakileri nasıl seçeceğim ya?
Üzerine gel.
Ayrılın lan bir. Abi ayrılsana şuradan.
Bölgedekileri seç. Tek.
yetmiş ikisi birden ayrıldı Yasin.
Öyle değil. Bak şimdi. Sadece karadakileri seç, oradakileri. Bak tutan piyadeleri. Öyle değil bak. Sarıları tek tek tıkla. Ah, oradan. Ne yapıyorsun Samet? Kafam mı karıştı? <laughs> Bak onları tek.
Ya dur dur. Bir dur bir dur.
<laughs> Öyle yap.
Bir dur.
Abi daha ordu yönetemeyen insan benden savaş kazandı. Şu an utanıyorum. <laughs>
Ya bir dur dur, daha orduların tamamını koyamadım, bir dur.
Beyler bu adam savaşacak biraz sonra. İzle. <laughs>
Ya kanka kıskanmayalım.
Kıskanmayalım diyor daha. <laughs> Çok eğleneceğiz.
Abi sen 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 bana bırak. O bir an şey oldu. Elim ayağım titredi. Bir an elim ayağım boşaldı. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir an elim ayağım boşaldı. Hangi pozisyonlarda keserler acaba beni ya?
Allah benim üzerimde çok farklı şeyler kullandılar.
Ya bir de ben şeyi merak ediyorum. Ee, nasıl tutacağım? Şimdi bak bu. Bunlar burada. Bak şu Kafkas. Tamam mı? Şu Kafkas. Bu Afrika, bu İstanbul. İstanbul'a biraz az adam bırakıyorum. Hadi hayırlısı artık. Şimdi yürek yiyip Alman'a da sövüyorum abi. Yürek yiyip Alman'a da sövüyorum.
Direkt Justify War at ya. Otomatik Justify War atma şey.
Dur be bir dur be. Eksi elli altı K eksik mi? He. Kanka ben kimle ticaret yapacağım?
Ben de kimse yapamadım kanka. Aynı şeyleri yaşıyoruz şu anda, merak etme.
Anladım.
Bana da kimse vermiyor yani.
Oo, eksi yüz otuz altı K. Oh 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 oh. Üretim bok gibi oldu falan.
Aa dur. Uzun vadeli yani böyle yüz K tüfek eksiği falan olacak senin. Onlar vurdukça tüfeklerin gidecek. Yenilenmeyecek.
Hmm. Gamlı baykuş.
Yok ben bunları yaşadım. Ondan söylüyorum. Kanlı başka değil. Ben aynısını yaşadım.
Şimdi Allow Diplo'dan Alman'a dalıyorum.
Çok güzel oluyor. Nasıl açacaksın ki? Direkt otomatik savaş açma kodu neydi? O zaman gün bek
Allow Diplo'dan direkt e, savaş açıyorsun kardeşim.
aldım buradan.
YouTube'a gelecek gelecek. Tabi tabi tabi. Yediğim dayağı gösteririm. Hiç sıkıntı yok.
Evet evet.
Bismillah. Ben hiç ilerlemeyi düşünmüyorum bile farkındaysanız. Only defense. Bakalım e, askeri boyuta bir bakmak istiyorum. Bakamıyorum. Kanka askeri boyuta tıklanmıyor.
Kanka tıklama zaten. Çok korkunç.
Oyun oyun buga girdi. Auto save'e bir save alayım da dur loadlayayım bir. Oyun buga girdi oyun oyun. Adalar ne olacak? Adalar benim mi be? Adalar bizim değil kanka. Adalar İtalya'nın. Oo ne oldu? Biz bağış kaçırdık. E, lahmacuncum aleykümselam. Teşekkür ederim desteğin için bu arada lahmacun. Ve e, mister Tembel Hayvan'da babuş selamlar. Uzun zaman oldu seni takip ediyorum. İlk kez bağış atıyorum. Senden bir ricam olacak. Hearts of Iron dört bitince e, Age of Empires üçte Asya girer misin? Oynaman için yardım ederim demiş. Eyvallah. Evet arkadaşlar e, şu an bir nokta altmış beş milyon askerimize karşı e, düşmanın altı yedi milyon falan adamı var. Allah'tan hayırlısı bakalım. Hepsi geliyorlar. Ne tankımız var ne topumuz var. Kimseden kaynak da alamayacağız. Öldük yani kısaca. Oh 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 Hindistan'ım Hindistan'a hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Ben altışar tane division'la bunları nasıl tutacağım ki?
Yani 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 yani. Bekle daha dur. E çok çabuk bitecek savaş. Böyle zevk alamıyoruz.
Daha dur aslanım, daha cephelerde vuruşulmadı. İspanya'sına kadar geldi, yemin ediyorum. İspanya'sına kadar geldi. Ama bir umut var chat. Bir umut var. Portekiz.
Ben orada stage kop. Ben, ben orada attım komünistlik. <laughs>
Portekiz'i alacağım yanıma. Ana, ana.
O da gelmedi.
Vuruyorlar Yasin. Yasin vuruyorlar Yasin. Yasin vantilatörü mü açacaksın annem? Aç olur. Yasin bana vuruyorlar.
Çağır çağır Amerika'yı çağır. Çok yardım, yardım olur emin ol. Çağır Amerika'yı
Ha.
çağır ya. Bana çok yardım ediyor.
Tutarım ulan bir şekilde. Tutarım ulan bir şekilde. Sana sana minnet edeceğim anneciğim. Teşekkür ederim, eline sağlık. Sana minnet edeceğime. Hep bir yerden yarılacağız. O kesin.
Duruyorlar şu an.
Biraz köstürüyor olabilirler. Biraz.
Biraz mı? Daha adamların orduları gelmedi. Daha bekle.
Konuşma be.
<laughs> Bu biraz düştü kanka. Geliyorlar.
Ya kanka bunlar olabilecek şeyler bak, farkındaysan hiç. Ben sesimi çıkarmıyorum. Abi abi defansa, defansa daha daha kaliteli, daha kapalı bir defansa çekiliyoruz. Kapalı anneciğim kameram. Teşekkür ederim.
<laughs> Geri çekil geri.
Daha daha kaliteli bir defans.
Adana'ya Adana'yı.
Bak bak Kafkaslar'da falan da gelmişler. Sıkıntı yok kanka. Ben tutacağım burayı bak. Yıl kaç? Yıl kaç? yedi Jul bin dokuz yüz kırk altı. Hadi bismillah. yedi Jul bin dokuz yüz kırk altı. He, orayı devirmesinler ama. Orada devrilirse sıkıntı olur. Şurayı...
Aşağı bak, aşağı bak, aşağı bak.
He, ne olmuş aşağı? Ne olmuş aşağı?
Çıkartmaydın, ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun.
Ölüyorum abi. Lütfen abi item ver. Evet.
Kanka galiba bir şeye dayanamadın ya.
Ha, savaş açılır açılmaz ölmüş olabilir miyim peki? Savaş açılır açılmaz.
Evet arkadaşlar, Samet köyüne döndüğüne göre gerçek kötüyü görüyoruz. Abi bir sene dayanamadım. Bir sene. <laughs> Lan bir ay dayan, bir ay.
Dur lan dur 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 be dur be bir dur be bir dur be. Bir dur be bu, bu antrenmandı, denemeydi bu, denemeydi bu.
Nerede onu çekeceğim? Çok... Bir de save yapıyor pis herif.
Bu denemeydi bu.
Abi insan bir sene dayanamaz mı ya? Bir sene ya.
Bak kalbimi kırıyorsun.
Kardeşim.
Alınıyorum şu an.
Şu kolu kaldırsana bir tavlaya getir. <laughs>
Kanka galiba adamların harbiden koltuk altına veriyorlar ya.
Kanka işte daha sen hiçbir şey görmedin. Ben buna kırk yıl dayandım. Ben daha bir ay dayanamadım.
La sen koca Sovyetlersin. Beni bir mi tutuyorsun kendin?
Ne koca Sovyetleri? Ordum yoktu sınırda.
Kendinden beni bir mi tutuyorsun be pis adam.
Ordum. Kötüsün bu arada ya.
Pis adam, niteliksiz.
Niteliksiz adamı görüyorsunuz beyler. Daha bir ay tutunamadı.
Pe, hayır hayır gayet de tutundum, gayet de tutundum.
Bir ay.
Hayır. Save load yapmam tutunduğumun şey değil mi?
Seviyordu dövüyorlar yalnız.
Sorma sorma, o detayı bir şey yapmadım ben. O detayı bir gözümden kaçtı bir.
<laughs>
Şey, İstanbul bizim miydi önceden?
Nasıl ya? Abi kötüsün bu arada.
Kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm.
Evet hadi kalk, kalk köyüne hadi. Hadi Samet hadi kalk köyüne hadi. Burası sana göre değil.
E, galiba bana göre değil ya. Kanka İstanbul. Abi İstanbul.
Bak, <laughs> bak paket yedi.
Şu
Bak kötünün orduları görüyor musunuz beyler?
şu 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 Sultanahmet.
Paket yedi direkt.
How, how can I go Sultanahmet?
Beyler evet bin dokuz yüz kırk altı hala. kırk yediyi daha göremedik. <laughs> Ay. Çok eğlenceli. T P yaz. Doğru söyle bak çocuk. T P yaz kanka Moğolistan'a kaç. Kanka, kanka subs geldi sana.
Sup mu geldi bana? Nasıl ya?
Evet. <laughs>
Ve Sercan Ülker Prime'ın avantajını kullanarak üçüncü ayını kutlamış. Sercan'cığım teşekkür ederim desteğin için, sağ olasın. Kardeşim sen, sen daha beni, sen daha beni tanımadın.
Bak chatten, chatten çok şey söylemişler ha.
Adamı
Çok güzel şeyler yazıyorlar chat.
ne yazıyor?
Dönecek köy kalmadı falan yaz. <laughs>
Şimdi pis pis konuşmayın be.
Arjantin'e kaç abi. Çok, chatten çok güzel fikirler geliyor. <laughs> Daha dur adamlar daha tam ordularını getirmedi.
A L E değil miydi lan ekipman şeyi? Ne geldi? Hangi ekipmandan geldi? Abi, abi yüz K konvoy geldi abi. Abi tank versene, tank tank.
Hayır değil. Last equipment.
Hayır, A L E olması lazım onun be.
Onu yaz. Last equipment yazman gerekiyor.
Ya hala hala konvoy veriyor.
Hepsinden gelmesi.
Yine yapamıyorum.
Şu,
E ben şu an kapitüle oldum ya. Boş verelim mi?
şunu yaz da biraz daha. Yok yok şu an şunu yaz da biraz daha çek. Hayır, bu kadar kolay olamaz. Bir sene dayan en azından.
<laughs> F on üçe bastığında tank geliyor. Ya bir şey soracağım. Abi neden hala iki bin on üç esprisi? iki bin on üç diyorum pardon, F on üç. Komik değil. Hiçbir zaman komik değildi.
Evet. Last equipment bak ben sana attım kodu yazıyorlar chatten de. Onu yaz. Ne kadar sayı girersen o kadar fazla ekipman veriyor. Hepsinden birer tane veriyor.
Lan A L E değil. A E'ydi de Ankara çöktü.
<laughs> Çok çok bitti ama kanka ya.
He ne?
Sen şey diyordun değil mi en son on yıl tutarım diyordun.
Bak benim.
<laughs> Kanka Romanya Ankara'da ama sen bilirsin. <laughs>
Şşş. Kimse Ankara'ya el süremez. Sürdüler.
Sürüyorlar abi.
Adamlar arkamdan çıktı kanka. Bak bak bizim oda, ordular cephede. <laughs> Görüyor musun? Bizim ordular cephede. Adamlar arkadan çıktı. İçimden <laughs> geçiyorlar. Ama sayılmaz. Yani sen savaştayken bunlar bu kadar güçlü değildi.
bin dokuz yüz seksen yedi kadar güçlülerdi.
Değildi.
Bu kadar güçlülerdi.
Değildi.
Hiçbir şey değişmedi iki senede.
Kardeşim ben Berlin'i fethediyorum.
<laughs>
Ben ben İngiliz'e yerleşeceğim. Bir şey oldu. Ekran bir dondu mondu bir şey oluyor chat.
Kanka gözlerin dolu şu anda o yüzden.
Gözlerim mi doldu?
Avuçların da olabilir. Adamlar avuçlarına verdi.
Varlığıma nerede devam ediyor? Ben neredeyim abi?
Ha, İtalya.
Abi ben kimim abi? Abi ben neredeyim abi?
<laughs> Neyi başaramadın?
Abi benim ülke nerede benim ülke?
Neyi başaramadın?
Lan? Lan ülkemi nereye koydunuz? Abi
Evet arkadaşlar. Bir seneyi bırak adam altı aydır.
Amerika bağımsız oldu bu arada. Ben neredeyim ben ben? Ben neredeyim?
Kanka. Kalbimizde yaşıyorsun.
<laughs> Harbiden kalbinizdeyim galiba. Lan ben neredeyim oğlum? Chat ne olur biri bir işaret versin, kurban olayım, ben haritada nerede tekabül ediyorum?
Yani ele geçiremezler diyordunuz en son bir.
Japonların orada da değilim. Filipinler'de de değilim. Lan ben neredeyim? Yasin ben neredeyim Yasin?
Kanka onu sorgulama. altı ay dayanamadım. Ne diyordun az önce?
Ya sor ya sen bak köyüne dön, sen köyüne dön.
<laughs> Gördük kanka az önce.
Neredeyim ben? Neredeyim? Bana biri yerimi söylesin ya. Yok bu da Çin. Allah'ını seven biri bana yerimi söylesin ne olur. F Türkiye. Heh. Nere? Ananı avradını. Yasin. Buradan gidip hepsini götlemem <laughs> yok mu peki?
<laughs> Kanka köyünü buldun. Köyünü buldun köyünü.
Hayır oraya da şey geliyor. Oraya da gemiyle birileri geliyor. Korkuyorum Yasin.
Kanka köyünü buldular galiba.
Abi buradan comeback. Buradan comeback.
<laughs>
Buradan comeback atacağım.
Kanka köyünü